L R T Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da menü bar eğitimini göstereceğim. Menüleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, A dört boyutlu bir sayfa oluşturduk. Sol tarafta arkadaşlar seçim araçları, doğrudan seçim aracı, gördüğünüz gibi sihirli değnek araçları, kement araçları, çizgi parçası yazım araçları, döndürme araçları, ölçek araçları, sayfa seçme, genişlik araçları, gördüğünüz gibi ayar mevcut. Sağ tarafta da renk kodları, katmanlar arkadaşlar, özellikler. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.